Merhaba arkadaşlar. Sıkıntı Var TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere PES 2012 nasıl indirilir onu göstereceğim. Hem de Android. Başlıyoruz. Öncelikle Google'a gidiyoruz. Biraz bekliyoruz. Bir dakika. Google. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Buraya Mo B G N çıktı zaten. Ara tuşuna basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bu arada internet yavaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Şu en üstteki uygulamaya tıklıyoruz. Mobigen indir Android için kişileştirme uygulama mobil. En üsttekine tıklıyoruz. Ve giriyor. Evet arkadaşlar. Bir dakika açsın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Burada indir butonu var. İndir diyoruz. Dosyayı değiştir. Evet arkadaşlar, iniyor bende. Mobigen'i indirdiniz diyor. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar, başka videolarımı istiyorsanız abone olup beğenin. Size zahmet. Bir dakika. Şöyle şunu temizlediğimde. Dosyalarım. Bir dakika ya, indirmedik mi? Biraz arası olmaz. Yanlış indirmişim, kusura bakmayın. Bir dakika. Hemen düzeltelim. Google Chrome. Biraz bekliyoruz. Ve zaten direkt kendisi açılıyor. Benim beklememe gerek yok. Tekrar indir diyoruz. Tamam diyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dakika. Bu kim ya? Biraz bekleyelim. Birazdan inecek. Şöyle biraz bekleyelim. İndirince. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirildi. Şimdi bunları kapatıyorum. Dosyalarım. İndirme geçmişi. Mobile. Gördüğünüz gibi indirildi arkadaşlar. İleri diyoruz. Yine ileri diyoruz ve kur diyoruz. Biraz bekliyoruz.
Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şu dolsun. Biraz bekleyelim. Yalnız biraz zor doluyor. Biraz bekleyelim. Ne kadar zor doluyor. Biraz bekleyelim. Biraz dolsun. Bu dolana kadar ben de biraz şunlara bakayım. Çok zor doluyor ya. Neden acaba? İnternet mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirildi. Aç diyorum. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle biraz şunu çekelim. Şunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirildi. Oyunlara tıklıyorum. Kategoriler diyorum. Sport diyorum. Ve burada çıkıyor zaten Pro Evolution Soccer 2012. Şurada bak. Şurada böyle işaretleyeyim. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra ücretsiz dedi. Ona da tıklıyoruz. Ve bu şekilde iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 dakikaya hazır. Bu arada daha fazla videolarımı istiyorsanız, yani başka oyunlar hilelerini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenin. Her oyunun hilesini yapıyorum. Clash of Clans, onun da hilesini yapıyorum. Sadece abone olup beğenin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.